Zıpkın sevdalısı
Karaburun yolcusu kalmasın.
Evet.
aşıktır denizlere.
Evet, geliyor.
İnşallah geliyor.
Zıpkın sevdalısı
Bittim ama.
Değil mi?
Bittim. Ayaklarım dört kere kramp girdi. Evet gençler, başladık. Kahvaltımızı yapıyoruz ki denizde rahatsız etmesin bizi. Yolculuğumuza devam ediyoruz.
Bugün bizi ne bekliyor Yağız?
Bizi topanlar bekliyor kardeşim. İnşallah bugün topanları alacağız. Dört kişi gidiyoruz. İnşallah bakalım.
Sabah sabah yola çıktık. Saat kaç?
Saat iki buçukta çıktık. Şu an üçü geçmiştir saat. Karaburun yolcusu kalmasın.
Evet.
Evet, dostluklar buluştu tekrardan. Badembükü'ndeyiz arkadaşlar. Tekrardan Emre kardeşim başladı.
Oltayı aldık elimize.
Aynen öyle. Hadi.
Şimdi ben, bir saat sonra sen.
Aynen öyle birader. Bir saat sonra hava ağaracak arkadaşlar. Dalışımızı gerçekleştireceğiz. Bakalım güzel balıklar
İnşallah gelecek.
çıkacak mı? İnşallah bakalım. Bugün de Badembükü'ndeyiz. Güzel koyunda. Küçük bahçenin. Nasıl, var mı hissiyat?
Yok.
Evet, geliyor.
İnşallah geliyor. Ha.
Aa, almamış bunu. Öyle.
Abi geliyordu ya.
Oğlum gelişinde zaten hayır yoktu lan.
Vallahi geliyordu.
Vurmuyordu, kafa atmıyordu.
Iniyoruz. Güzel bir koydayız. Badembükü'nde bugün. Ee, birazdan yavaş yavaş giyinmeye başlayacağım arkadaşlar. Ee, bu bölgede dalış yapacağım. Ondan sonra şuradan şöyle karşı buruna kardeşimle geldim. Teşekkür ederim. Benim videoya çekiyor şu an. Ee, kamera arkasında. Çok teşekkür ederim. Ee, giyinme faslına geçelim arkadaşlar. Başlayalım bakalım. Takımlarımızı çıkaralım. Bıçağımı da yeni biledim.
Bu yüzden yollara düşer sabahın beşinde.
Zıpkınım yeni zaten görüyorsunuz.
Bu yüzden yollara düşer sabahın beşinde.
Çift lastik. Geçen sene tek lastik kapalı kafayla dalıyordum. Bu sene dedim artık kafaya geçmem lazım. O yüzden artık kafaya geçtim. Detaylara dikkat edin.
Zıpkın sevdalısı aşıktır denizlere. Zıpkın sevdalısı aşıktır denizlere. Bu yüzden yollara düşer sabahın beşinde. Bu yüzden yollara düşer sabahın.
Çok daraldı bu elbise.
Şona yatarım,
Kilo aldım.
püsküller beni saklar. Pusuda beklerken görmez beni balıklar. Levrek, kefal ve çupra bekliyorlar kuytuda. Agaşona yatınca ne yapsalar boşuna. Agaşona yatınca ne yapsalar boşuna. Zıpkın sevdalısı aşıktır denizlere. Zıpkın sevdalısı aşıktır denizlere. Bu yüzden yollara düşer sabahın beşinde. Bu yüzden yollara düşer sabahın beşinde.
Su su sesi var ya beni bitiriyor bile.
Çıldırtıyor değil mi?
Çıldırtmak ne kelime. Kafayı yiyorum ya. Ömrümün sonuna kadar burada yatarım. Su sesiyle.
Aşıktır denizlere, bu yüzden yollara düşer sabahın beşinde.
Evet. Uzat birader zıpkını. Tamam. Evet arkadaşlar, kanalımız tam bir yaşında.
Zıpkın sevdalısı aşıktır denize.
Kutluyoruz bunu. <laughs> Hadi bakalım şimdi dalalım.
Vay.
Yerde
Ne yaptın ya baba?
yaptık işte. İş yaptık.
<laughs> Hani oğlum tut.
Bugün ben bizim balık dönersen
<laughs> Kefal nerede?
oluyor.
Oo.
Bittim ama.
Değil mi?
Bittim. Ayaklarım dört kere kramp girdi. Evet arkadaşlar, çok güzel bir gün geçirdik. Ee, topan kefali avlamaya çalıştım ama topan kefal yoktu arkadaşlar. Gerçekten. Ben de kayıtlara gittim. Yine her zamanki meramlarımda. Karışık bir balık yaptım böyle. Ee, en azından tavayı kokutalım. Güzel oldu. Böyle sarpalar var. Papağan balıkları var. Böyle sargozlar var. Karagözler var. Güzel bir gündü. Tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.